Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine efsane Gemly sistemiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, biz buradan oyun oynayarak para kazanabiliyoruz. Sistem üç aydır aktif bir sistem. Bakın, yüz doksan binden fazla kullanıcı var. doksan bin dolardan fazla ödeme yapmışlar kendileri. Sisteme hala kaydolmayan arkadaşlar için bu videonun açıklama ve yorum kısmında sistemin linkini bırakıyorum. Buradan tıklayarak üç çizgiye geliyoruz. Sign up kısmı var bakın burada. Burada kaydolmak için kullanıcı adınızı, mail adresinizi, iki kere de şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra create account'u tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi bakın, buradan üstte çizgiye geliyoruz. Burada play kısmı var. Öncelikle şimdi size anlatıyorum. Sistem bize kayıtta yüz bin gemlik bir bonus veriyor. Gem ne diye sorarsanız gem bu oyunun kendi coin'i, token arkadaşlar. Yani yüz bin gemlik bir bonus veriyor ve biz bu gemlerle buradan alttan karakter satın alabiliyoruz. Onlar da bize günlük kazanç veriyor. Yani kısaca böyle anlatabilirim. Mesela yirmi beş gemlik var. Bunu buradan recruit diyoruz. Ondan sonra gem fiyatına göre altta bakın birçok karakterler var. Bunların her biri farklı miktarda bize kazanç veriyor günlük. Mesela yedi buçuk milyonluk var. Bakın, bir milyon gem, yani bir dolarlık karakter var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi birçok karakterler var. Öncelikle size verilen bedava yüz bin ile buradan karakter alabilirsiniz. İsterseniz yatırım falan da yapabilirsiniz. Onu da şimdi anlatacağım. Onun öncesinde arkadaşlar bakın, karakterlerimiz burada kasada bizim için gemlerimizi biriktiriyor. Bakın, şu anda benim de bir nokta on beş milyon gemim var. Bunu buradan bakın collect diyerek topluyoruz. Bakın, benim esas bakiyem bir nokta yirmi altı milyon oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu anda arkadaşlar. Ve kazıyorum, bakın yine elli ve elli altı gem oldu. Bu şekilde devam ediyor. Burada hesaplama bölümünden kazancınızı hesaplayabilirsiniz. Mesela burada calculate kısmına tıkladığımızda bakın burada benim günlük kazancımı gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bakabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar biz burada nasıl gem satın alabiliriz derseniz yatırım yapmak var burada. Bakın, burada finanstan deposit kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar hangi coin'i yatırmak istediğimizi soruyor. Yani sadece coin değil arkadaşlar, burada onlarca farklı sistem ödeme şekilleri var. Mesela bakın isterseniz U S D yani dolar olarak bakın Tether var, Boost var, Payeer var, Euro olarak Payeer var, B R L coin, ruble olarak birçok Rus şeyler var, cüzdanlar var. Bakın Visa kart, Mastercard ve buna benzer. Kripto olarak da arkadaşlar bakın yirmiden fazla kripto var burada. Hangisini isterseniz yatırabilirsiniz. Mesela buraya arkadaşlar diyelim biz Tron yatıracağız. Ne kadar gem istediğimizi soruyor.
Mesela biz yüz milyon gem istiyoruz bu sistemde arkadaşlar, yani yüz dolarlık bir yatırım yapmak istiyoruz. Bakın yüz seçtik zaten hemen buradan ve bin dört yüz altmış bir tron yapıyor. Bunu şimdi buradan Pay kısmına tıklıyoruz. Bakın burada burada arkadaşlar bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu Tron cüzdan adresine arkadaşlar bin dört yüz altmış bir Tronluk bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yatırım yaptıktan sonra iki saat içerisinde zaten kendisi direkt onaylayacaktır arkadaşlar. Yani bu burada yatırımları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Herhangi bir coin olarak da aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada çekim kısmı var. Finans bölümüne geldik. Burada withdraw kısmına geliyoruz. Bakın ben de şu anda bir nokta yirmi altı milyon gibi bir bakiye var. Bunu ben diyelim ki ruble olarak çekmek istiyorum arkadaşlar. doksan sekiz rublelik bir bakiye yapıyor. Ama onun dışında eğer istersek mesela kripto paralara geldik. Buradan Tron olarak da çekebilirim. Yani fark etmiyor arkadaşlar. Ama Tron'da fee ücreti var biraz. Mesela ruble olarak çekeceğiz diyelim. Buraya doksan sekiz ruble ben ödeme alabiliyorum. Alta bakın Payeer adresimi yazdım. Zaten otomatik olarak. Şimdi buradan make a payout. Ondan sonra arkadaşlar buradan transactions kısmında bakın. İsterseniz yatırım çekim işlemlerini filan hepsini görebilirsiniz. Ben de zaten sisteme elli üç dolarlık bir yatırım yaptım daha öncesinde. Burada arkadaşlar ondan sonra burada bedava bir şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Bakın örnek kısmından website surfing'e geliyoruz. Burada sistemleri yani reklam izleyerek sitelere girerek kazanç elde edebiliyoruz. Mesela bin sekiz yüz doksan gem veriyor. Watch kısmına tıkladık. Şimdi buradan arkadaşlar bakın yetmiş beş kısmına tıklıyoruz ve şu anda onaylandı. Bundan sonra arkadaşlar burada bütün reklamları izleyebilirsiniz. İsterseniz bunların hepsi size bedava bir şekilde gem kazandırıyor. Yatırımsız bir şekilde kazanç elde edebiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar quest kısmında bedava ödüllerimiz var. Yani sistemin bedava ödüller var. Onlardan yararlanabiliyorsunuz. İsterseniz ben de daha önce birçok ödüller aldım. Bakın burada mesela YouTube videosu hakkında bir ödül var. Her üç ayda bir video yayınlayabiliyoruz. Onun dışında burada yatırımlar, çekimler hakkında yani bir sürü ödüller var arkadaşlar. Bunları toplayabilirsiniz. Ondan sonra burada arkadaşlar bakın referans kısmı için affiliate program bölümü mevcut. Burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan bu şekilde kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onlar yatırım yaparsa da yüzde beş ve yüzde iki buçuk bir referans kazancı elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi doksan sekiz rublelik çekimim anında Payeer cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan yatırımlı ya da yatırımsız ya da referans yoluyla güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.